Herkese merhaba. Ersen Hoca'yla Aykırı Matematik ve Geometri kanalına hepiniz hoş geldiniz. 11. sınıf Trigonometri 1 yazılı full tekrar derslerini bitirdik biliyorsunuz. Bugün sanıyorum 10. videomuz. Bununla alakalı artık dersi bitirdikten sonra yazılı öncesi bir kavram haritası, konuya nasıl bakmak, konuyla nasıl çalışmak, yazılıya nasıl hazırlanmakla ilgili bir video çekeceğim. Ben lafı uzatmak istemiyorum. İsterseniz size direkt içeriği bir göstereyim. Burada bir kavram haritası görüyorsunuz. Trigonometri 1. Dallandırmışım siyah renkli yazılarla ve üstünde mavi renkli rakamlar görüyorsunuz. Bu rakamlar çıkabilecek soruları kastediyor. Ben şurada bir bunu mavi yazıyı şöyle bir kırmızı çerçeve içerisine alayım. Benim gördüğüm kadarıyla gelebilecek buradaki bütün trigonometri 1'in alt başlıklarını topladığımızda 19 tane soru gelebilir. Ya da minimum 15 tane soru gelebilir. Bunlar içerisinden size 10 tane soru sorulacak gençler yazılıda. Şimdi mantıken düşündüğümüz zaman böyle bir durumda o zaman gelebilecek soru türlerini incelememiz gerekiyor. Yazılıda neler gelebilir? Mesela yönlü açılar diye bir şey söylemişim. Yani hani hatırlarsanız derece radyan kıyaslaması bir tane soru gelebilir. Fakat eğer buradan bir tane soru gelirse bence, buradan bir tane soru gelirse periyot grafikten bir tane soru gelmeyecektir. Çünkü iki tane o kadar kolay sorunun aynı sınavda olmasını çok beklemiyorum. Böyle bakmamız gerekiyor. Benim gördüğüm kadarıyla birim çemberde uzunlukla alakalı en çok beklediğim yerleri söyleyeyim. Bir uzunluk sorusu, bir birim çember kısmı, ondan sonra kesinlikle bölge dönüşümleriyle ilgili, ondan sonra geometrisi olacak ama bu geometrisini sinüs kosinüs teoreminde mi yapar, başka bir yerde mi yapar? Onlara dikkat etmek lazım ve olmazsa olmazımız bence özdeşlikler konusu. Buradan mutlaka tik attığım yerlerden mutlaka soru bekliyoruz. Diğer yerlerden de gelebilir. Sıralamadan da, dar açının trigonometrik oranlarından da, hatta ters trigonometrik fonksiyonlar da söyleyebiliriz. Toplamda bir 10 tane soru gelecek yazılı için. Zaten hepiniz o soru sayısının 10 tane olduğunu biliyorsunuz. Ama burada önünüze koymak istediğim şey şuydu. Yani ben dikkat ettiyseniz mesela bölge dönüşümleriyle ilgili 1 veya 2 dediğimde maksimum 19.
Minimum 15 tane soru sorulacak yer var gençler. Yani bunlardan 10 tanesini çıkabilir halde buluyorsak aslında soruları az çok tahmin edebilir halde dersi çalışmamız bizim yararımıza olacak. O yüzden size böyle bir kavram haritası gösteriyorum. Yani diyorum ki alt başlıklar bunlarsa hocalar buradan soru soracaklar. Bir sonraki görselde şu var benim düşündüğüm. Trigonometri yazılısı yapıldığında geometri ve matematik anlamında bu 10 soru şekillenecek. Ben diyorum ki eğer geometriden 3 tane, matematik kısmından 7 tane soru gelirse bu kolay bir senaryo olacak. Yani nasıl söyleyeyim? Zorluk geometride çok bekleniliyor bence. Matematikte çok aşırı derecede bir zor bir soruyla karşılaşacağınızı açıkçası sanmıyorum. Geometride zorluk olabilir. İdeal senaryonun geometrinin 4 soru, matematiğin 6 soru olduğu bir durumda olabileceğini düşünüyorum. Zor kısımsa 5'e 5'lik olursa bu gerçekten zor bir sınav olabilir, zor bir yazılı olabilir. Bana göre zorluklar neler olabilir? Kosinüs teoreminde şekil, eğer zor bir şekil gelirse, sinüs teoreminde oradaki oran orantıyı zor bir şekilde yapabilirse, dar açının trigonometrik oranlarındaki şekil tehlikeli bir şekil olabilirse, birim çemberdeki uzunluktan da birazcık zorlayıcı bir soru olursa bence zorluğun buralarda gelebileceğini düşünüyorum. Buralara dikkat etmek, buralara göre çalışmak lazım. Bir görsel daha hazırladım. Ben bu sınava girerken yazılıda yüksek not almak istiyorsam en çok neye hakim olmalıyım? Örneğin birim çember çalışırken birim çemberin kesinlikle işaret bilgisi, yani trigonometrik fonksiyonların hangi bölgelerde işaretlerin ne olduğunu çok iyi bilmem gerekiyor. Bununla ilgili bir sıralama sorusu olursa bu sıralama neyin neyinden büyük olduğunu, hangisinin artan hangisinin azalan olduğunu önceden iyi bilmem gerekiyor. Birim çemberde uzunlukların, birim çember üzerindeki uzunlukların trigonometrik fonksiyon karşılıklarının ne olduğunu iyi bilmem gerekiyor. Bu trigonometrik kavramlar dediğim şey aslında yani sinüsün, kosinüsün, sekantın neylere eşit olabileceğini iyi bilmek gerekiyor. İndirgeme dediğim şey aslında bölge dönüşümleri. Yani oradaki işareti, bölgesine göre ismin değişip değişmediğini gerçekten iyi bilmem gerekiyor. Başka neye hakim olmam lazım? Dar açının trigonometrik oranlarına. Yani geometri bilgisiyle şekil bilgisini çok iyi bilmeliyim. Bana hangi şekilde geometri soracaklar? Hangi şekilde? Yani ben o şekli önceden bilirsem bir problem yok. Sinüs ve kosinüs teoreminde kullanılan şekil modelleri ne? Onları bilirsem bence bir problem yok.
Trigonometrik değerler, yani 30, 60 derece, 45 derecenin trigonometrik değerlerini iyi bilmem ve indirgeme sorularını da buna göre kaçırmamam lazım. Yani buraya ayrıca titizlenirsek zaten yazılıda yüksek not alma ihtimalimiz çok yüksek. Sinüs kosinüs teoremleri diye bölmüşüm. O da şekil geometrisi işte. Yani bazen öyle bir geometri veriliyor ki aklımızın bir köşesinde mutlaka bunun kosinüs teoremi veya sinüs teoremi ile ilintili olduğunu düşünmemiz lazım çalışırken. Ve hatta yazılının içerisinde mutlaka bakmamız lazım. Çünkü geometri gerçekten ters köşedir. Sizler de benim kadar iyi biliyorsunuz bunu. Oradan sizi katakulliye düşürmesinler diye bu tarafa iyi bakmak lazım. Ters trigonometrik fonksiyonlar kısmı, buna hakim olmalıyız. Öğrenimini diğer alt başlıklardan farklı olduğunu unutmamalısın. Şimdi bir fonksiyonun tersi alınabilmesi için hatırlarsanız söylemiştik bunu. Birebir ve örten olması gerekiyor ama bizim bildiğimiz trigonometrik fonksiyonlar birebir değil. Tersleri nasıl alınıyor? Oradaki o tanım kümesinin daraltılması birim çemberinde kısıtlanması anlamına geliyor mu? Hangi bölgelerde ters trigonometrikler negatif, pozitif? Bunları çok iyi bilmek lazım. Eğer bu dört tane kısmı önceden buna göre çalışıp öğrenebilirsek, o yüzden yazılıdan çok fazla korkmamıza gerek kalmayacak. Yüksek bir not alacağız. Sonra ben yine de nasıl çalışmam gerektiği konusunda işimi sağlama aldım gençler. Yani bu üç görseli gösterdim ama bir de kendim düşündüm. Dedim ki ben öğrenci olsam acaba nasıl çalışabilirim bu derse diye. Şimdi konular çok iyi çalışılmalı diye bir şey söylüyorum. Şimdi burada aslında şaka yapmıyorum ben. Şimdi bu konunun çok iyi çalışılması, altını çizdiğim şey ne? Alt başlıkların çok iyi çalışılması lazım. Yani neye çalışıyorum? Birim çembere çalışıyorum. Şimdi birim çemberin dinamiklerini bilmelisin. Birim çemberin dinamiği ne? Birim çember üzerindeki uzunlukların trigonometrik karşılığı 1. Ondan sonra birim çember üzerinde trigonometrik fonksiyonların işareti 2. Birim çember üzerinde indirgeme yapıldığında bunların değerleri ne? 3. Ondan sonra dar açının trigonometrik fonksiyonlardaki tam değer karşılığı ne? 4. Bunları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ben yine de özellikle birim çember öğrenilmeli derken ayrıca bunu kattım işin içerisine. Ama mesela alt başlık olarak sinüs teoremi öğreneceksem işin içinde orantı olduğunu da bilmeliyim. Oradaki o yarıçapı da bilmeliyim. Nerede kullanacağım onu da bilmeliyim. Şekle çok iyi bakmalıyım. Anladınız mı? Alt başlıkları çok iyi çalışmam lazım. Çünkü ters trigonometrik fonksiyonların, bu alt başlığın çalışma stratejisi, öğrenme stratejisiyle kosinüs teoreminin öğrenme stratejisi aynı değil.
Değil mi? Yani o geometrik kavrama yaklaşımı bilmek, orada da fonksiyon kavramına yaklaşımı bilmek gerekiyor çalışırken. İkinci madde, elimizde çözümlü bir kitap olmalı. Diyelim ki biz evet 11. sınıfta yeni öğreniyoruz trigonometri gibi bir dersi. Ağır bir ders mi? Ağır bir ders. Ne yapıyoruz? Birazcık ders dinliyoruz. Soru çözümü videoları izliyoruz. Ondan sonra kendimiz çözmek istiyoruz. Çözemediğimizi görüyorsak elimizdeki kitabın kesinlikle çözümlü bir kitap olması gerekiyor. Ki çözümlerini görelim. Zaten o kitabın her ne olursa olsun, yani bir kare kodu var. Oradan sorunun çözümünü de izleyebiliriz. Ama bizim çözüm elde etmemiz lazım. Çözümleri öğrenebilirsek o zaman bir sistem geliştirebiliriz çünkü. Bunun için de 11. sınıf detayına hakim, mümkünse bir fasikül elde etmeliyiz. Fasikülden çalışabilirsek daha faydalı olacak. Çünkü fasikül ne yapar? Bize konu bütünlüğünü korur. Her bir alt başlıktan yeterince soruyla karşılaşırız. Bu yeterli miktarda soruyla karşılaştığımız zaman yapamadığımız soruların çözümlerini öğrendiğimizde o zaman ister istemez o alt başlıkla ilgili bir strateji oluşturmuş oluruz. Şu sorulara böyle yaklaş, bu sorulardan bu kazanımı al gibi. Anladınız mı? Bakın şunun ısrarla altını çiziyorum. Ders çalışmak mühim değil. Mühim olan dersi mantıklı çalışmaktır gençler. Anladınız mı? Yani bir plan dahilinde bir iş yapmaktır. Ya bu hayatın her alanında geçerli olan bir şey. Masaya oturup, kitabı açıp soruları çözmeye çalışmak, benim düşüncemi söylüyorum. Bence ders çalışmak değil. Ders çalışmak hedef odaklı olması lazım. Önümde bir yazılı var. Yazılıdan muvaffak olabilmem için bunu halletmem lazım. Peki bunun dinamiği ne? Ben burada neye dikkat etmeliyim? Bunu benim karşıma getiren yazar ne şekilde getiriyor abi? Yani bir üçgen çiziyor, bir dörtgen çiziyor, bir çember çiziyor ama aslında aynı şeyi soruyor da çemberin içinde nereyi saklıyor, ötekinin içinde neyi saklıyor? Ben neyi göreceğim? Hangi görünmezi görmem gerekiyor bunu yapmak için? İpuçlarından nasıl faydalanmalıyım? Konunun anlamını nasıl anlamalıyım? İşte zaten bu güdüyle derse oturduğunuz zaman, yani ben zannetmiyorum matematik öğrenilemez bir ders olduğunu zannetmiyorum. Öyle bir şey olsa ben nasıl öğrenecektim? Ama ben öğrenciyken hep güdülü çalıştım. Yani bir şeye oturup kendim çalışmak istediğimde, onu başarmak istediğimde, yani bir hedefim olduğunda ben hep güdülü çalıştım. Yani sadece kitabı açmadım. Ha, sınav bunlardan mı soruluyormuş demedim. Onların alt başlıklarına baktım. O yüzden girmiş olduğum birçok sınavda bu sebeple muvaffak olmuşumdur. Ben de size bunu söylemeye çalışıyorum. Ders çalışmak önemli değil. Önemli olan kesinlikle bir hedefe ulaşabilecek şekilde mantıklı çalışma. Devam ediyorum. Madde 3. En az bir tane soru bankamız olmalı. Evet, oradan çünkü seçme sorular görmemiz lazım. Ve bu soru bankamız birazcık da böyle hafiften zor gibi olmalı. Bizim üstümüzde olmalı. Yani fasikülle konuyu öğrenip soru bankası onun sanki birazcık böyle üzerinde olmalı ki bizi zorlasın. Ve sınava 2 hafta kala ya da sınava bir hafta kala da olabilir bu. Yavaş yavaş bu çözümlerin içerisine girmemiz gerekiyor. Yani sınavdan bir gün önce ders çalışırsak bu iş olmaz. 2 gün önce çalışırsak olmaz. Bize bence en az bir hafta lazım. En az bir hafta lazım. Devam ediyorum 4. madde. Konu ile ilgili çok soru sormalısın. Yani matematik çözerek değil, sorarak öğrenilir. Çünkü yapamadıklarımız bizi eğitir gençler. Yapamadıklarımız. Yani ben belki öğretmen olarak günde 150 soru çözüyorum. Bunların hiçbirisi işimi bitirdikten sonra, eve geldikten sonra aklımda kalmıyor. Sebebi çözdüğüm için. Ama çözemediğim bir soru olsa aklımdan çıkmaz. Yani bizi her zaman yapamadıklarımız zorlar. Bunu da öğretmenlerimize sorar ve öğrenebilirsek o zaman aklımızdan çıkmaz o. O yüzden konuyla ilgili çok soru sormalısın. Zor bir ders çünkü. Soru sorarak öğrenmeyi sağlamalısın. İşte bu dört dinamik bence trigonometri çalışmak için, trigonometri sınavından muvaffak olmak için bence yeterli. Tabii az önceki açtığım diğer görsellere de bakmak lazım. Şimdi bunun dışında ben yazılı nasıl olabilir diye bir senaryo hazırladım. İsterseniz bir 10 soru hazırladım. Bunları sizlere çözmeye çalışayım. Bu dersimizde de sadece bu olmasın. Soruları da çözmeye çalışayım. Ne diyor mesela? Kolay senaryonun birinci sorusu. Neyi kullanmışım? Yönlü açı birimlerini kullanmışım. Sorumuz şu. 3 açının toplamının 180 olması gerekiyor. O yüzden biz A ile B'yi toplayacağız. Ben kolay verdim. Yani yuvarlak sayılar verdim. O yüzden yapımı kolay olacak. Şimdi şuradan bir 101 derece geliyor değil mi? Toplamında. 101 derece. Şuradan dikkat ederseniz 60 dakika geliyor. Şuradan dikkat ederseniz 60 saniye geliyor. Şimdi bu 60 dakikayı buraya verirsek burası 102 derece olur. Burada da 60 saniye kaldığı için bu 102 derece 1 dakika şeklinde toplayabiliriz bunu. Bunu da ne yapacağız? 180'den çıkarmamız lazım. 180'i de isterseniz 179 derece 1 dakika olarak hesaplayayım. Pardon, 60 dakika olarak hesaplayayım. Sen bundan bunu çıkarttığın zaman 77 derecen kalıyor ve 59 dakika demek ki senin bulman gereken C açısı oluyor. Gayet kolay bir soru. İkinci sorumuz, dar bir açı sinüs kosinüsün çarpımını istiyoruz. Aslında bu ne? Hangi alt başlığa denk geliyor? Bu trigonometrik özdeşlikler. Her iki tarafın karesini alıyorum. Niye alıyorum? Çünkü sin kare kos kare gelecek. Onun değerini biliyorum. Artı 2 sinüs x kosinüs x 1 bölü 16. Burası dikkat ederseniz 1 yaptı. 1'i bu tarafa attım. 2 sinüs kosinüs eksi 15 bölü 16 oldu galiba. Birden çıkartılınca. Buradan sinüs çarpı kosinüsü ne buldum? Eksi 15 bölü 32 olarak bulmuş oldum. Umarım anladınız. Gayet basit bir soru. 3. Bir sıralama sorusu. Bu soruyu yapmak için ne yapmak lazım? İşaret bakmak lazım. Ha pardon. Sıralama değilmiş, özür dilerim. İşaret sorusu. Birinci bölgede hepsi artıydı. İkinci bölgede kosinüs eksidir. Üçüncü bölgede tanjant artıdır. Ve dördüncü bölgede kotanjant eksidir. O yüzden A, B, C, D'lerin işaretleri ne olur? D eksi, C artı, B eksi, A artı. Gayet kolay bir soru. Dördüncü soru A'nın değer aralığı. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Sinüs çekeceğiz. Diyeceğiz ki 3A artı 7 bölü 5 sinüs x'tir. Anladınız mı? Şu 3'ü bu tarafa attım. Sonra eksi 7'yi artı geçirdim. 5'e böldüm. Peki sinüs nedir? Sinüs x fonksiyonu 1 ile eksi 1 aralığında değil mi? O zaman bunu alacağım. Bu madem sinüse eşit. Bunu geleceğim buraya koyacağım. O zaman eksi 1 3a artı 7 bölü 5 1. 5'leri her iki tarafa attım. Eksi 5 3a artı 7 geldi. Burası 5. 7'leri çıkardım. 7'yi çıkarıyorum. Burası eksi 2 geldi. Burası eksi 12 geldi. Ve böldüm 3'e. Eksi 2 bölü 3 ile eksi 4 arasında oldu. O zaman A'nın değer aralığını görmüş olduğunuz gibi bulmuş oldum. Bu da gayet kolay bir soruydu. Geçiyorum diğerine. Evet, geometri gelmeye başladı. Hemen burada bir kare ise sayı değeri verebilirim. EC'ye 1 birim diyorum. EC 1 ise DE 3 birim oldu. Kare olduğu için burası 4 oldu. İsterseniz 3, 4, 5'ten şurayı bulabiliriz. Sonra şuradaki açıya bakalım, dar açıya. Burası 180 eksi alfa. Ben şunu hesaplayayım. Tanjant 180 eksi alfayı biliyorum.
Karşı bölü komşu yapacağım. 4 bölü 3. Burası eksi tanjant alfaya eşit. 4 bölü 3. Gördüğünüz gibi tanjant alfayı ne buldum? Eksi 4 bölü 3 bularak bu soruyu da <coughs> gayet kolay bir şekilde çözebildim. 6. Şimdi bunları sıralayacakmışız. Sıralamak için ne yapmak lazım? Hepsini bir bölgeye çevirmek lazım. Bu birinci bölgede artı olduğu kesin. <coughs> Çok pardon. D birinci bölgede artı olduğu kesin. Burası 270'ten büyük. 270'ten büyük olduğuna göre dördüncü bölgede kosinüsün artı olduğu kesin. Üçüncü bölgede kotanjantın da artı olduğu kesin. Yani işaretlerini bulduk. Acaba sıralama işini nasıl yapacağız? Şimdi 71'e sinüs 71'i aldım. Şuraya 180 artı 21 dersem B'miz kotanjant 21 aslında. Kotanjant 21'i de artan vaziyete çevirip tanjant 69 mu oluyor? Evet. Tanjant 69'a çevirebilirim. Kosinüs burası 360 eksi 54 galiba. 360'da 54 çıkarsa, ha pardon özür dilerim. 360 eksi 84 galiba. 84'ü var. Evet, burası da kosinüs 84 oldu. Kosinüs 84'ü de artan yapalım. Sinüs 6'dır o. D'yi hiç ellemiyorum. Tanjant 88 olarak koyuyorum. Şimdi tanjant 88 90'da sonsuz olabildiğine göre çok büyük. O yüzden D'yi en başa alacağım. Ardından tanjant 69'u alacağım. Şuraya B diyeceğim. Ardından sinüs 71'i alacağım. A diyeceğim. Aramızda şu soruyu soranlar olabilir. Oraya bir dönelim. Sinüs 71 mi daha büyük? Tanjant 69 mu? Hocam bunu nasıl anlayacağım? Şuradan anlayacaksın. Tan 45 1. Sinüs 90 ta 90'da 1. Tanjant 45'ten sonra anormal büyür. Yani 69'da burasının birden büyük olduğu açık. Bu daha 1 değil. O yüzden B A'dan daha büyük olması lazım. Ve en sonda ne yapıyorum? Kırmızı kalemle yazayım şey olmasın. En sonda C'yi koyuyorum ve sorunun çözümünü gördüğünüz gibi bitirebiliyorum. Yedinci soru bir kosinüs sorusu aslında. Nereden anlayacağım? İki kenar belli, aradaki açı belli. Karşısındaki kenarı soruyor çünkü çok basit anlama. Kenarların kareleri toplamı aldım. Ondan sonra eksi 2 çarpı kenarlar.
Aradaki açının kosinüsü, o da 1 bölü 2 idi kosinüs 60. Şurası zaten 52 yaptı. 52'den ne çıkıyor? 24 çıkıyor. 20 çıksa 32, 4 çıksa 28. X uzunluğunu ne buluyoruz? 2 kök 7. Başka bir yerden de yapabilirdik. Bir tane dik atabilirdik. Yani geometriden yapabilirdik. O da sana kalmış nereden olduğu. Yani mesela ben buradan dik atmayı tercih ettim. Sen buradan da atabilirsin B köşesinden AC'ye. Sen nasıl istersen. Buraya 30 dersek 90'ın karşısı 6 ise bu 3, bu 1. Bu da 3 kök 3. 1 ile 3 kök 3'ün Pisagor'unu yapsan 27, 28. 2 kök 7'yi buradan da bulabilirsin. Artık hangisinden yapmak istiyorsan. 8. Ne sorusu? Hocam şuradan bir tane dikinsem olur mu? Bence olmaz. Ya sinüs teoremi yaparsan harika çıkar. Yani şu hareketi yapabiliriz istersek. Deriz ki kenar bölü aradaki açının sinüsü, kenar bölü, pardon aradaki açının diyorum, karşıdaki açının, kenar bölü karşıdaki açının sinüsü. Şuraya 6 kök 3 dedik. Sinüs 120'nin kök 3 bölü 2 olduğunu bilmen lazım. X bölü kök 2 bölü 2 dedik. Şu ikileri isterseniz götürelim. Kök 3'le de bunu götürelim. 6 kök 2'ye atarsak demek ki x uzunluğu eşittir 6 kök 2 imiş. Bunu buradan rahatlıkla bulabiliriz. Geçiyorum 9 olarak nitelendirdiğim soru. Ne demiştim arkları anlatırken? Önünde ark olan her şey açıdır. Aslında şu bir alfa, şu bir beta, şu da bir teta. Sormak istediği soru alfa artı beta artı teta'yı soruyor bize. Yani biz burada bir açı değeri bulacağız. Ve sonuç da radyanlı olacak. Tamam? Soru neyi söylemek istiyor? Sinüsün 1 bölü 2 olduğu değer kaçtır? Kaçtır? 30 derecedir. 30 da pi bölü 6 olarak gösterilir değil mi? Artı. Tanjantın 1 olduğu yer 45 derece. Ama eksilisini nereden alıyordun? 4. bölgeden. Onları lütfen unutma. Tanjant eksiği 4'te alır. Ona ne diyorduk? Eksi pi bölü 4 diyorduk. Artı kosinüs eksiği nerede alıyor? İkinci bölgede. Bunları lütfen unutmamalısın. İkinci bölgede nasıl yapıyorduk onu? Pi'den 45 olduğu yer olan pi bölü 4'ü çıkartarak. Yani ne oldu sonuç olarak? İsterseniz şöyle yapalım. Pi bölü 6 eksi pi bölü 4 artı pi Eksi pi bölü 4. Şimdi bu pi bölü 4'ler pi bölü 2 yaptı. Pi'den çıkınca pi bölü 2 oldu. Pi bölü 2 ile pi bölü 6'yı topluyorum. Buraya 3 diyorum. 4 bölü 6'dan demek ki cevabımız 2 pi bölü 3 çıkıyormuş gençler. 10. soru. Burada da ne yaptım? Bir birim çemberde uzunluk sorusu. Ne yapmak lazım? DC'yi bulmak lazım. AB'yi bulmak lazım. Bunları birbirlerine oranlamak lazım. Şimdi ben şöyle demiştim. Şurası dikken, şurası her zaman kosinüs. Burası tamamı 1 olduğu için burası 1 eksi kosinüs. Burası sinüs. Burası tanjant. Burası 1. Ondan sonra 1 ile tanjantın Pisagor'u her zaman şunu tekrar yazalım. 1 artı tan kare alfa her zaman sekant kare alfaydı. Yani OC'nin sekant olduğunu biliyoruz. Burası da sekant alfa eksi 1 diyebiliriz. O zaman şimdi bana ne diyor? Sekant yerine 1 bölü kosinüs eksi 1 yazıyorum. Sekant yerine 1 bölü kosinüs yazıyorum. 1 var. Çıkartacağım onu. Bunu 1 eksi kosinüse böleceğim. Bu da şu demek. 1 eksi kosinüs bölü kosinüs bölü 1 eksi kosinüs. Kosinüsler gider. Cevabımız 1 bölü kosinüs olur. Yani sekant alfa cevabımızmış. Ama ben bu soruyu açıkçası buradan çözmem. Tabi yazılıdaki hocamız ne der bilmiyorum ama şimdi burada teğet yarıçapa dik olduğu için burada bir paralellik var. Paralellik varsa Thales kuralı vardır. Şimdi bunların oranını görüyorsunuz. Thales ne demektir? En kaba haliyle Thales teoremi yanların oranı demek. Yanlarımızın oranı 1 bölü kosinüs çıkıyor. O da zaten yanların oranı DC bölü AB'ye eşit. Gördüğünüz gibi direkt soruya sekant alfa diyerek de çözümleme yapılabilirdi. Şimdi bugün ne yaptık? Bir başa dönersek ben artık buradan sonrasını şöyle yapayım. Bugün ne yaptık? Yazılıda bizim karşımıza ne çıkabilir diye bir baktık, araştırdık. Toplam kaç tane soru alt başlık olduğunu, buradan kaç tane soru tipi gelebileceğini, 19 maksimum, minimum 15. Bu 10 soru nasıl gelebilir? Hangilerine hakim olmalıyız? Zorluk nereden çıkabilir? Nerelere bakmalıyız? Şeklinde bir ders yaptıktan sonra benim kendimce hazırladığım, eğer ben kolay bir senaryoyla sınav yapsaydım sınav nasıl olurdu şeklinde bir 10 soru çözdük bugün. Yani yazılıya birazcık daha hazır olduk. Umarım soruları da çözümleri de ve benim o girişte ne anlatmak istediğimi de anlamışsınızdır. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ders çalışmak önemli değil. Önemli olan hedefe güdülü bir şekilde ders çalışmak, mantıklı bir şekilde ders çalışmak, bizden istenilenleri Farkında olarak ders çalışmak ve herkesten farklılık, yani farklı olmak, bir farklılık yaratmak mesele. O yüzden size o şablonları gösterdim. Umarım faydalı olmuşumdur. Şöyle bir şey yapacağız. İki senaryomuz daha var. Ben bir orta senaryo, bir tane de zor senaryo diye onar soru olmak üzere 20 soru daha çözeceğim. Ve böylelikle sizi yazılıya uğurlayacağım. Umarım benim planladığım gibi geçer. Size faydası dokunur bu derslerin. Ben daha fazla lafı uzatmayayım. Burada dersi bitiriyorum, noktalıyorum. Bir dahaki derse kadar Ersen Hoca ile Aykırı Matematik kanalında kalın. Videolarımızı lütfen izleyin. Lütfen onlardan bir şeyler öğrenmeye çalışın. Bu süre zarfında lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bizlere destek anlamında ki sizler için daha iyi içerikler hazırlayalım. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. İyi çalışmalar.